Hepinize merhabalar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte bayrak kapmaca oynayacağız. O zaman çok uzatmadan hemen videoya geçelim.
Merhabalar.
Hazır mıyız takım? Gelin gelin buraya gelin. Hayır. Ya aga ya. Niye suya değince ölüyorsun? Ne kadar mantıksız bir şey. Tamam. Onu aldık. Şöyle hafiften yanaşacağım. Aha, bizimki kapmış bile. Neyse ben de burada pusayım bari.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Aha, görmedi beni.
Bruh.
Tamam bizimki... Aa, öldürmüşler bizimkini. Tamam, hemen almaya gidelim. Bir de blok alabiliyoruz mu daha fazla? Ben blok almak istiyorum. Bir de paramız yetiyorsa bir instant TNT almak istiyorum. Bu kadar. Haydi gidelim. Aa, ha bu biz harbi. Hayır. Hayır kardeşim, alamayacaksın.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Tamam, siz onu kovalarken ben de kaçayım şuradan hafif.
Onlar da gitsin. Hayır. Bayrağı alınca koşmayı bırakıyor. Sıkıntı orada. Ben o yüzden öldüm. Kaç kardeşim. Tamam. Kestik. Bir tane daha alırsak kazanacağız. Onu da ben alırım inşallah. Aha. Bizimkini alıyorlar. Peşinden gideyim ki düşerse alayım abi. Tamam, kazan. Kaybettiler artık. Yes! Biz kazandık. Ve evet, bunu da alırız bence. Ne diyorsunuz takım? 3 kişiyiz. Belki diğer takım da 3 kişi. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Bu sefer değil. Lan! Ben seni bizimkilerden sandım.
Bruh.
Tamam. İlki aldık. Şimdi ikincisine gidiyoruz. Mavi bayrağı aldı. Çok iyi. Aha, bizimkini de aldılar. 1-1 oldu abi. Yoksa 1-1 mi oldu? Aha, bizimkini aldılar. Bitti iş. Aa, biz... Ne oluyor? Diamond Sword. Hoş geldin. Canım Diamond Sword'um benim. Yarışmayalı uzun zaman oldu. En az önceki tur oldu ama neyse.
Bruh.
Kovalamıyorlar değil mi seni koçum? Tamam. Lan oğlum. Yes, biz kazandık. Gene çok yakın geçti ama yine de alamadık. Hazır mıyız takım? Oo, bayağı kişiyiz bu sefer. Ama bu güçlü olduğumuz anlamına gelmiyor sonuçta.
Yani karşı takımın oyuncuları daha iyi olabilir. Biz de o zaman daha çok olsak bile olmayabilir. Hop. Hadi. Yürüsene oğlum. Heh, tamam. Onu da kestik. <gasps> Bu sefer değil. What? Adam okladı beni ya. Ah tamam. Öldü sonunda. Oh. Kaç kaç şu anda? Heh tamam. Tamam bizim... Hop geldim. Yes. Yes abi, aldık sonunda bayrağı. Tamam, iki tane TNT'miz var. Ha, plana bak, kovalattırıyor şimdi, oradan gelecek değil mi? Ben buna kanmam kardeş. Bak elimde TNT'imle bekliyorum seni. Tamam, bizimki geliyor, koş. Ve kazandık. Hop başladı. Takım iyi gittik. Evet. Düşmanlarımızdayız şu an. Düşmanlarla takımız yani. Çok ilginç. Evet, en sevdiğim harita geldi. Haritalardan biri diyelim. Yani bir taneden fazla var çünkü. Ama bu güzel bir harita.
Lan ne ara aldı bizim bayrağı? Ya hayır. Hayır, göremedim onu. Olamaz. Çok yaklaşmıştık. Items'a bakalım şimdi. Şu an yeniliyoruz, farkındayım. Bizim bayrağı almışlar sanırım. Evet. Belki geri dönüş yapabiliriz. O da belki. Lan. Bir de imkansız kazanması. Evet. Abi siz koruyun. Ben gidiyorum. Kime dalıyorum? Neyse. Hop tamam. Asist yaptık. Tamam abi. Bizim flag dropped oldu.
Tamam abi. Yeniden gönderildi. Zort. Adam düştü ya la. İşte artistik hareketlerin sonu.
Bruh.
Abi oradan gelecek değil mi? Oğlum deneme tekrar tekrar bu arada. Elmas kılıcı var. <laughs> Aga be, güzel hareketti. Hayır. Bugün değil, bugün değil, bugün değil. Hayır, koru şunu, koru şunu. Abi. Bir de hep ölüyorum ya. Şu an götürdüler. Evet. Bayrağı aldıklarının farkındayım. Aga be. <laughs> Neyse, en azından bir turda kazanamayalım yani, değil mi? Geliyor, geliyor. Oğlum siz laftan anlamaz mısınız? Yani gelme diyoruz. Gelmeyin.
Tüh. Açın yolu. Hop geldi adam. Yay. Bugün değil. Belki de bugün. Tüh. Görmedim mi sanıyorsun? Hani 2 3 2 3 2 falan. Bak yaklaşma. Bak. Çarparım. Abi hayır. Hayır. Bittik biz. Bittik. Bitti. Sağ ol. Evet. Oğlum nereye gidiyorsun? Aga hayır. Hayır ya. Olsun. Biz bayağı kazandık. O zaman bu da videonun sonu olsun. Hepinize görüşmek üzere. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.